Muhteşem bir ilk yarı. İşte Serkan gülme, Allah kahretmesin Serkan seni.
Ben dedim Serkan golde bu kadar bağırmayacaktı yani.
Ya bu Serkan, sesim kısık.
Hadi ilk golü anlıyorum ama üçüncü golde de bu kadar bağırır mı insan?
A milli futbol takımımız Gürcistan karşısında ilk yarıyı 3-0 önde tamamlıyor. Çocukların alınlarından öpüyoruz hakikaten. Beklemediğimiz, çok zorlanacağımızı düşündüğümüz bir maçın ilk yarısında şahane bir sonuç elde ediyoruz.
Müthiş müthiş.
Hoş geldin.
Alp abiyle ilk programımızı yapıyoruz. Heyecanlandı. Sesi gitti, içine kaçtı. <laughs>
Ay canım benim. Serkan'cığım hoş geldin. Ayağına sağlık.
Abi ailemize hoş geldin.
Ben de çok mutlu oldum. Sağ olun.
<laughs> Senin gibi değerli insanla beraber program yapmak çok <laughs> güzel bir şey.
İnşallah estağfurullah sizin de öyle. Beraber inşallah bütün sezon boyunca bir de moderatörümüzün sesi çıkarsa inşallah.
Yani <laughs> senin şansın abi.
Ama Hakan'cığım seni tebrik ediyorum. Maç öncesinde duran toplar dedin. Evet. Ben de Yunus dedim sana. Onun da golü. Bugün Serkan, Kenan da çok iyi top oynuyor yalnız.
Kenan çok iyi zaten abi ya. Çok formda.
Ama Hakan da olgunluğunu, yani şimdi hangisinden bahsetmesek biraz ayıp olur değil mi?
Bugün bütün takımdan bahsedebilirsin abi.
Biraz savunmanın merkezi de bir tane gerçi hata yaptık. Bir 12. dakikada yürekler ağza geldi. Mert Müldür bir ters kademeye girdiği pozisyonda arkada iki kişi buluştu.
Evet.
0-0'dı da. O tehlikeyi atlattık. Sonra da çözdük oyunu.
Çözmemizin en büyük sebebi stoperlerin önde basması, ilk topları çok iyi müdahale etmesi, öncelik alması.
Öncelik almaları.
Bu sefer ne oluyor? Orta sahamızda, forvetimizde rahatlıyor. Bu sefer iş yükü azalıyor ön tarafın.
Bir de onlar önde senin dediğin gibi stoperler baskı önceliği aldığı zaman iki tane kanat bekinin de daralması bizi belki tepe kamerasından gösterdiği zaman iki kanat forvetini boş gibi görüyoruz ama o stoperler öncelik alıp ikinci bölgede baskı yapınca daralmak zorunda kalıyorlar.
Alanda tabii. Tabii.
O senkronizasyonu iyi ayarladık. 3 de güzel ya.
3 çok güzel. İştah, arzu, mücadele.
Ses.
Biz ses gitti işte.
Evet.
Biz aslında şurada şunu söylemek lazım Alp abi, yanılıyor mu? Bize İspanya maçı çok iyi bir ders oldu herhalde.
Çok.
Çünkü iki maçtır o coşkulu oyun, istekli oyun, yani futbolcuların nerede, nasıl, ne yapacağını, oyuncu tercihleri, bugün farklı bir kadroyla.
Senin fikrini merak ediyorum. Biz Hakan'la maç önü sohbetimizde şunu söyledik.
Hı hı.
Ya şahsi fikrim en azından böyle. Son dönemlerde milli takımın başına gelmiş en başarılı, elindeki kadroyu bence en iyi kullanan teknik adam diyorum ben. Yani hataları yok mu? Var. Mutlaka var. Mutlaka var. Ama bu kadroyla da hani bir 9 numaranın olmadığı bir kadroda, savunmanın merkezindeki iki stoperinin de manevralarının biraz eksik olduğu bir kadroda bence iyi iş çıkarıyor.
Bence şu ana kadar mükemmel bir iş çıkartıyor. Zaman zaman oyuncu tercihlerinde bazen hata yapabiliyor.
Hı hı.
Yani hepimiz insanız, doğaldır.
Ama mesela böyle yıldızları da bu oyuna dahil etmesi, Hakan'ın Montella ile beraber işte Hakan, Orkun, İsmail, önlerinde Arda, biz inanılmaz bir orta sahamız var.
Evet.
Ve öyle bir geçiş oyunu oynayabiliyoruz ki hızlı, çabuk ve dikine attığın zaman ve Kenan Yıldız'ı da şey bırakıyorsun, birebir bırakıyorsun defans arkasına koşularında ve atabilen oyuncularımız bunlar.
Hepsi senin gibi. Çabuk, kısa. Evet. Hasar veriyor. En sevdiği şey.
Yan topları çok iyi kullanabiliyoruz.
Sen çok güzel bir şey söyledin maçı izlerken Hakan. <laughs> Ben Eren'in yerinde olsam dedi hiç yormam kendimi. Veririm, bırakırım.
Ben tabii.
<laughs>
Şimdi ben Eren'in arkasında oynuyorum abi. Şimdi önümde Kenan oynuyor.
180 dakika oynarım değil mi?
Ben bindirmem ki.
Ne gereği var?
<laughs> Kardeşim defans anlamında ben her şeyi yapıyorum. Sen defans anlamında koşma. Ben sana atarım topu. Senin için koşarım, mücadele ederim. Çünkü abi Yunus da kaliteli.
Efendim? Ayakkabılar nerede? Ne? Ayakkabılar.
Ayakkabılar geliyor.
Ayakkabıdan önce kendine bir ses teli iste ya. <laughs>
Böyle moderatör mü olur? Sessiz moderatör ya. <laughs>
Kendi halinde. <laughs> Kendi dünyası.
Yarın getiriyorum ayakkabını.
Ama ne mutlu bize ki değil mi?
Kaybettim.
Yarın yokum.
Böyle
Pazar günü.
Tamam.
Yarın Atakan'la yapın, bu sesle yapamayız.
devre arasında
Tamam.
<laughs> devre arasında bize böyle keyifli yayın yaptırıyorlar.
<laughs>
Gerçekten tebrik ediyorum.
Allah razı olsun vallahi.
Bir de çocuklar düşünsenize yani bir 90 dakika bitirdik.
Gerçekten öyle.
Şimdi bir üstüne bir 45 dakika, 135 dakikada 9 gol kaydetmiş bir milli takımdan bahsediyoruz. Evet. Ve inşallah ikinci yarıda devamı gelir. Ki kenardan da gelecek oyuncularımız da var. Yine bize skor katkı yapacak. Yani bir Barış Alper performansında bir Can'ı görmek isteriz.
Tabii.
Öyle değil mi Hakan? Sen özellikle Can konusunda biraz daha ısrarcısın. Bana bakışlarından ilk yayında da anladım. Yani konuşamıyor ama sert bakabiliyor.
Çünkü geleceği düşünmek gerekiyor. Şimdi mesela Dünya Kupası'na mesela Can'ı hazırlamamız gerekiyor.
Evet.
Şimdi oyun stratejileri var. Oyunu dahil edip daha çok maç oynaması gerekiyor bu oyuncu grubuyla.
Bir şey soracağım.
Serkan tabii.
Şimdi iki stoperimiz de çok iyiler.
Tamam.
Ama ağırlar.
Zaten hep öyle.
Yani manevrası diyoruz ya, yani manevradan kastım mutlaka anlıyorsunuz. Hani bir tane santrafor veya kanat bekinin kademesine girdin. Bir sirkelendi, arkaya atılan topta dönene kadar mesafe alıyor, gidiyor fuleli oyuncu.
Bunu Bulgaristan maçında gördük abi. Kanat oyuncusu forvet oyuncusu olarak oynadılar. 7 eksik var. 3 kişinin arasından çıkıp Uğurcan'ın mükemmel çıkartışı var.
Bize bravo.
Şimdi bunu biz çok görüyoruz. Bunu biz İspanya maçında da gördük. Ama bizim elimizdekiler ağır. Yapacak oyun stilleri bu. Bizim yeni stoper bulmamız gerekiyor. Daha çabuk, oyun bilgisi yüksek.
Emirhan dahil olabilir mi?
Yani olur veya olmaz, onun da maç oynaması lazım. Bak bu seviyede maç oynamak. Abi Alp abi sen de biliyorsun.
Tabii.
Bu seviyelerde oynayabilmek, bu seviyelerde kalabilmek çok zor.
Zor. Çok tekrara ihtiyaç var ve oynamana ihtiyaç var.
Çok tekrara ihtiyaç var. Bu oyuncu grubuna adapte olabilmek kolay değil.
Emirhan'ın senin böyle özellikle tabii ki sen Beşiktaş'a çok hakimsin ama Emirhan'ı senin bu yayında ismini telaffuz etmene en büyük sebebiyet Osimhen karşısındaki başarısı.
Tabii.
Yani şu anda son iki sezonun ligimizdeki en başarılı santraforu değil mi?
Sen ölçüyorsun kaç metreydi? 1.95 miydi neydi? Sen daha iyi biliyorsun ölçüleri. Yani böyle bir oyuncu karşısında hiç sırıtmadı.
Yok.
Bir kaldırdı Osimhen.
Müdahaleleri yerinde.
Ney?
Osimhen bir kaldırdı geçen sene.
<laughs> Neyi kaldırdı?
1.93. Onu söyle.
Zıplamadan.
Zıplamadı.
Zıplamadan. Ya gerçekten de önemli.
Abi Osimhen'den bahsediyor. Hat-trick yapmış yine bu.
Öyle mi?
<laughs> Öyle diyorlar, hat-trick yapmış.
Bugün vay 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 maşallah.
Aa evet 3 gol attı.
3 gol atmış.
Okan Hoca'nın yüreği ağzında mıdır?
Abi şimdi adamın uçağına <laughs>
Abi adam giderken uçağın camı çatladı. <laughs>
Kanala abone olalım.
Yani
Uçağı indirebilirdi ama.
Uçağı indirir. Kaldırıyor, indirebiliyor.
Allah Allah.
Çok yetenekli bak Osimhen.
Ya bu sesle ben hiç öyle şey yapmıyorum. Kaldırıyorum. <laughs>
<laughs> Ya Serkan iyi ki geldi güldürdü bizi ya.
Allah seni kahretmesin. Arkadaşlar. Lütfen.
Abi benim motivasyonum düşürüyor ya. Adama baskı yapacağım ben. Adam yanında. Desim geçmiş olsun ya.
Of ya öleceğim. Engin de böyle bu arada.
He?
Engin de böyle.
Ama yani gerçekten dikkat edelim.
Engin de mi böyle? Abi mesela bu ikinci yarı bizim daha böyle topa basmamız gerekiyor.
Herkes.
Hep tempo tempo. Çünkü 2-2 arada.
Ya bari şey isteyip, bir beğeni isteyip kanala abone olun deyin ya.
Ben Hakan'ın yerine dedim, lütfen beğeni yapar mısınız? Bir de kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Moderatör olmaya karar verdim. <laughs> Operatör değil. <laughs> Şu anlık Allah'tan Alp abimiz var tecrübeli.
Şimdi ikinci estağfurullah.
<laughs>
İkinci yarı tahmin ediyorum ben yine ilk 11 ile başlar ama ilerleyen dakikalarda mutlaka bir Barış Alper Canuz'un hamlesi gelir. Arda'ya bugün çok kontaklı, temaslı ve gerçekten de biraz şiddeti yüksek müdahaleler var. Belki onu da korumak amaçlı haklı olarak. Kenan iki maçtır çok kullandık, çok yıprattık.
Kullandık, evet.
Belki Barış Alper Kenan değişikliği de olabilir.
Engin yayındayız, yayındayız.
Abi Kenan değiştirmeyin ya.
Engin yayındayız.
Neden? Çünkü Kenan o kadar böyle şey veriyor ki birebir de öyle hızlı, birebir de adamı nasıl geçiyor, defans arkasına öyle koşuyor ki bizim Ronaldo'muz ya.
Evet.
Ayağına top, Kenan'ın ayağına top
Bir şey
Çok yakışıyor abi ya.
geldiğinde ne hayal ediyorsun? İçeri çekti, sağ ayağın
Aynen.
ya beni dinleyin ya.
içinde bıraktı.
Bu başka bir yerde mi çalışıyor bu Engin? Beni arıyor, yayında mısınız diyor.
Maçtayız da abi. <laughs> Kocaeli'deyiz.
Bak oynuyoruz.
<laughs> Onu da beklerdik.
Şimdi tabii herkesin beklentisi şu anda 3-0'lık skoru elde ettik. Can Uzun.
Yalnız, ama Salih Özcan da gelebilir. Salih çünkü oyunun iki bölümünü de iyi oynayan bir oyuncu.
Salih Özcan
Hani maçta da son Bulgaristan maçında da biliyorsun oyuna dahil olduğu zaman ayrı bir güç katabiliyor. Ayrı bir enstrüman gibi kullanabiliyorsun sahanın içinde. Sahanın yedek kulübesine bakıyorum. Orkun Kökçü girebilir.
girebilir.
Salih girebilir.
Barış girebilir.
Barış,
Can oyuna dahil olabilir.
Zeki Çelik girebilir.
Şimdi oyun ikinci yarı zaten oyunun stabil olarak 10-15 dakika bir izlemek gerekiyor.
Yani tabii.
Ondan sonra da zaten yavaş yavaş o değişiklikleri yapacağını düşünüyorum. Ama onu o yüzden söyledim.
İlk maçtaki 3-2'lik şeyi de unutmayalım. Ne kadar sıkıntı yaşadık değil mi?
10-15 dakika çok önemli. Olmadık bir yerde kırmızı kart görmüştü Barış Alper mesela. Oyunun şekli ondan sonra çok farklı yere geldi.
Hı hı. Hı hı.
10 dakikada olsa belki tabii farklı yere gelecekti maç.
70. dakika.
Bizim burada ayağımızı yere sağlam basması gerekiyor. Akıllı oynamamız gerekiyor. Tempoyu biz belirlememiz gerekiyor. Bu çok çok şiddetli, çok yüksek şiddetli pres gücüyle oynadılar.
Yani müthiş, müthiş.
Kerem'in baskılarını görmüyor musunuz? Kaleciye basıyor, gidiyor orta sahaya atılan ikinci gol müydü? Üçüncü gol.
Herkese bastı.
Üçüncü. Hep de hata yaptırdık ama savunmaya.
Üçüncü gol. Orada.
İlk yarı herkese bastık.
Abi basarız.
Basmadık yer kalmadı.
Acayip istekli ve arzulu. Ben acayip böyle hoşuma gitti bu oyuncular ya.
Seni tebrik ediyorum. Üçüncü gol demiş. Ben de notlara baktım.
Üçüncü.
Yani sakatlanma pahasına kayarak müdahale yaptı Kenan.
Pahasına o pası. Kenan çıkardı.
Kenan'dan İsmail şut, savunma çıkardı.
Mail Yunus gol attı.
Yunus gol attı. Yani çok çabuk. O arada Sayın Cumhurbaşkanımızı da gösterdi.
Çok ne oluyor ya dedi Cumhurbaşkanımız.
Futboldan anladığı için böyle yaptı.
<laughs>
Bu nedir dedi yani. Gerçekten önde çok hem çabuğuz hem hızlıyız.
Evet.
Bak bu çok önemli. Çabuk olabilirsin ama hız başka bir şey. Hem çabuğuz hem hızlıyız. Her yerde de dediğin gibi kısa, hareket kabiliyeti yüksek.
Üçgen dikine.
Müthiş. Hakan da tabii.
Abi bunu geçen Bulgaristan maçındaki ilk golü aklınıza gelsin. Bundan önceki de Gürcistan maçındaki ilk gol aklınıza gelsin.
Hı hı.
Oradaki işbirliği
Hakan Çalhanoğlu
Arda, ondan sonra Arda Yunus, Kerem gol attı. Buradaki ilk maçta da Hakan Arda eşleşmesi tık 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 yapıp inanılmaz dikine ve kale önüne inebiliyoruz.
boşa çıkardı. Bravo. Çok benzer.
Bu çok meziyetli.
Peki bu teknik direktör adına Serkan, oyunu iyi okumak, rakibi iyi analiz etmek değil midir?
Kes.
Gollerimize bak şimdi sen, teşekkür ederim sana. Çok güzel bir şey açtın. Gürcistan attığımız goller, iki maçı da alalım, yan yana koyalım. Duran top, korner, kafa, gol. 8 kişinin arasından kafa.
Yine
2'ye 1 merkezden tık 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 boş kaleye Kerem at. Bak fotokopi gibi.
kornerler hemen hemen birbirine benzeyen üçlü ön direkte inanılmaz paylaşım ve kafa vuruşunu yapan bizim milli takımımız.
Evet, evet. 34. dakikada hatırlıyor musun? 4 oluyordu. Abdülkerim altı pastan topa dokunamadı. Yine bir korner organizasyonu. Mert Müldür'ün aşırdığı top Abdülkerim tamamlasa boş kaleye 4 oluyordu.
Evet. Boş kale. Bir de buradaki en büyük şey faktör, geçen maçta da Zeki attı mesela. Bunlar çalışılmış. Zaten milli takım kamplarında sen fiziksel olarak antrenman yapamazsın. Ve buradaki taktik ve duran top organizasyonlarıdır. Bunları çok iyi çalışmışlar.
Çok doğru.
Tebrik ediyorum buradan Montella'yı da.
Kesinlikle.
Mesela yine bulabilirdik.
Biz bunu Gürcistan'a 1-0 yendiğimiz maç vardı değil mi? Hatırlar. Sen bana içeride hatırlattın.
Evet. Evet.
Mert Müldür aynı şekilde yine aynı golü attı mesela.
Evet. Evet.
Bunlar çalışılmış bir şeyler.
Kesinlikle.
3 kişinin ön direğe gitmesi, durmadan onlara önlem alınmaması. Biz aynı zamanda da kendi rakibin kullandığı şeylerde de pozisyon veriyorduk.
Mesela akan oyun içinde bizim önde Hep kısa çabuklardan bahsediyoruz ya.
Bugün vermedik.
Şimdi Kenan, Yunus, Kerem, Arda, bunlardan çok akan oyun içinde kanat ortalarında kafa golü beklemek biraz hayalcilik olur.
Yok.
Ama ne yapıyoruz? Bunu başka bir silah haline getiriyoruz.
Başka silah.
Bunu duran topta kullanıyoruz. Benim duran topta geldi Merih'im gol attı. Geldi Mert'im gol attı ve iki tekrar Zekim geldi gol attı.
Evet. Aynen. Zeki.
Ya bu yüzden diyorum ki çok fazla hocayla uğraşmayalım ya.
Abi bir de kenarlara indiğimizde sen çıkma sen konuşma.
Sesim çıkmıyor ya, kimse duymuyor.
Kenarlara indiğimizde buradaki en önemli şey atılan Yunus'un attığı golde biz orta sahamızı da ceza sahası içine sokabilme kabiliyetimize sahibiz.
Ekstra oyuncu sokuyorsun.
Ekstra. Sürpriz oyuncular. Bunlar defans Hakan vuruyor.
Yunus'tan dönse kim vuruyor biliyor musun? Hakan vuruyor.
Bunları defans oyuncusu önlem alamıyor. Genelde hep kanalize oldukları hep öndeki oyuncular.
Ve nasıl karşılıyorlar bizi?
Tabii.
4-4-1-1 karşılıyorlar.
4-1 karşılıyor.
Ama sen aralara o kadar çok koşu yapan oyuncun var ki aralara atan Arda'm var.
Biz daha fazla çıkıyoruz.
Arda'yı tutsa Hakan Çalhanoğlu atıyor.
Hakan Çalhanoğlu.
Hakan Çalhanoğlu tutsa kanada alıyorsun, Kenan geliyor. Olmadı Yunus öbür taraftan geliyor. Kerem merkezden baskı yapıyor. Yani şu anda belki metiyeler düzüyoruz. Bu planların tutmadığı ve tutmayacağı takımlar da olacaktır.
Nerede olacak? Olacak.
Ekstra planlar gerekecektir ama ben güne bakıyorum. Bak bugün şimdi devre arası yayınını bitireceğiz inşallah. İçeri gireceğiz. Maç sonu yayınında orada 9 puan Türkiye yazacak.
Bir de
Cepte %95 ikincilik bileti olacak.
iki maç belki goller de atacağız. Avaraj diyorduk biz İspanya maçından sonra genel avaraja sıfırdı.
Genel avaraja bakılıyor çünkü. Sıfırdı.
Allah'a şükürler olsun. İki maçta 9 gol atmak. İkinci yarıda belki inşallah 2-3 tane daha atarız.
İnşallah.
Çok güzel anlamı olur. Yani arkadaşlar desteklemek lazım. Evet çok hatalı bölgelerimiz olabilecek ama şu Türkiye'de oyuncu profiline baktığınız zaman elimizdeki en iyiler bunlar.
Evet.
Yani bir tane oyuncu söyleyebilir misiniz neden çağrılmadı diyen yok.
Ve karşındaki rakip de yabana atılacak bir rakip asla.
Portekiz yenmediler mi bu takım?
Ama
Serkan, hepsi birebir baktığın zaman inanılmaz iyi futbolcular.
Evet.
bir kere fizik kalite, devamlılık, dayanıklılık bu özelliklerle
Mükemmeller.
İlk yarı sağdan sildik ya.
Bak atladığınız bir pozisyon var. Mert Müldür duran toptan kafayı vuruyor. Apo Kerim uzatamıyor ya.
6, 12. dakika onu söyledim evet.
Evet.
Bak onlar şöyle her şey çalışılmış.
Boş kale. 4 olmuştu. Tabii tabii. Yani onu diyorum. Hani bu takımın yüksek hava hakimiyeti yok, gol atamaz. Atıyor abi. Akan oyunda atmıyor, duran oyunda atıyor. Çünkü neden? Hakan Çalhanoğlu kullanıyor. Adrese teslim. Öbür taraftan Arda kullanıyor. Adrese. Ben şimdi mesela ceza alanının ilk dakikalarda hakemin biraz çok arkasını pozisyonlara döndüğü, prim vermediği sert müdahaleler vardı. Mesela bir duran topu Golü de bekliyorum. Unutmayalım ki hani Mamardashvili tamam Liverpool'da oynamıyor ama çok iyi bir kaleci.
İyi kaleci canım.
Çok iyi bir kaleci. İlk maçta geçen hafta <coughs> penaltı da kurtardı.
Biliyorum ya.
İspanya maçında.
Şey sakatlan.
O
Oyunun başında bir Eren Elmalı'nın bir pozisyonu var mesela. Var bile gitmedi mesela. O pozisyonda mesela topu kurtardı, adam çelme taktı mesela. O penaltı değil miydi ya? Benim gözümden kaç.
ceza alanının içindeki pozisyonu hemen sağ çapraz köşede, evet.
İçindeki pozisyon. Evet mesela onu çağırmadı mesela. O pozisyon bence mesela adamın topla alakası yoktu. Penaltı da verilebilirdi o pozisyon.
Onların da itiraz ettiği bir pozisyon vardı. Abdülkerim elle oynadı diyor ama elle falan değil, karnına geliyor top.
Ya. Yok.
Hatta biraz daha aşağısına geliyor.
Onu da söyleyeyim dedim.
Gerçekten de öyle ama maçın hakemi skor 3-0 olmasına rağmen hani Radu Petrescu'dan çok memnun musun dersen ben hakemlik adına çok memnun değilim.
Ne
Hakemin ne vücut dili hani bu seviyelere olmadı gibi geldi bana.
yakışmıyor değil mi abi?
Roman hakemi.
Bu arada Kocaeli taraftarını tebrik ederim. Hıncı hınç doldururlar. İnanılmaz coşkulular.
Koreografi de yapmışlar.
İnanılmaz tabii koreografi yapmışlar. Zaten Kocaeli, Sakarya, Eskişehir bunlar hep görmek istediğimiz o taraftar profili.
Tabii ki ya. Müthiş, müthiş.
İnşallah böyle çok taraftara
İşte rejimiz de hemen
Like butonuna basar mısınız?
böyle mi bassınlar?
getirdi.
<laughs>
<laughs>
Ya sen de böyle yayın yapacağımı düşünmemiştim. Hep böyle üstüme oynuyordun.
Nasıl mutlusun? Bir dakika.
Ne oldu?
Büyük malzeme.
He? Bir tane Kurtlar Vadisi'nde adam var öyle konuşuyordu ya, aynı ona benziyordu. <laughs> Kimdi o?
Bu nasıl mutlu biliyor musun? Futbol konuşuyor ya, bak nasıl yüzü gülüyor.
<laughs> Ya futbol konuşturmuyor ki.
Ama Serkan çok pozitif.
Geliyor oradan başka bir yere.
Yani ben ilk defa yayın yapıyorum. İnanılmaz keyif alıyorum. Yani çok pozitif.
Müthiş.
Yani yanındaki herkese enerjisini yükseltir.
Çok şükür.
Müthiş, müthiş.
Çok iyi bir insandır. Severiz ama ayakkabım gelmedi hala.
Bu ne ayakkabıymış arkadaş ya.
Ya Samsun maçına iddiaya girdik.
Vidalı istiyor.
Ben ne bileyim böyle kötü oynayacaklarını ya.
Ben biliyordum.
Ya Galatasaray puan kaybetmiş. Fenerbahçe birazcık daha iyi değil mi yani? <laughs> Biz öyle yaparız. Yırtarsın onu ya. Yo.
O senin zamanındaydı.
Bir şey söyleyeceğim.
Doğru söylüyorsun. Efendim.
Maç sonu yayınında bombam var mı yok mu?
He? Benim mi? Ne bombası?
Söyle, anlatacağım dedin.
Ha, anlatacağım evet.
Anlatacak, anlatacak.
İçerideki olayları anlatacağım Fenerbahçe ile ilgili.
Arkadaşlar maç sonunda Serkan Balcı bu hafta içerisinde Fenerbahçe'de yaşanan her şeyi tane tane anlatacak. Bak yavaş yavaş yükseliyor.
Başkandan önce, yarın başkanın
Yarın
Hayır.
toplantısından önce.
başkanım.
<laughs>
Ben bir de arkadaşlara bir şey soracağım. Sesini duyabiliyor musunuz? Ben buradan zor duyuyorum da.
Ya şimdi
<laughs>
Ben simültane tercüme yapıyorum sabahtan beri.
Şeyde Şota'nın tercümanı var ya, onun gibi oldu.
<laughs> Türkçeden Türkçe'ye.
<laughs> Türkçeden Türkçe'ye.
<laughs>
o zaman maç sonunda tekrar görüşmek dileğiyle like butonuna basıp kanalımıza abone olursanız çok seviniriz.
Görüşürüz.
Maç sonunda birlikteyiz.